<laughs> Ne yok o? Kollarınla tarıyorsun, şey yapıyorsun. Fatma Eker. <laughs> Geliş yolculuğu işte zor. Tarıyor, şey ediyor.
Tek tek.
Tek tek.
Peki.
Kurak geçti. Öyle püskül gibi de yani kuru, kuru tabii. He, zamanı geç.
Bereketli ama bu sene de zeytin güzel.
He, bereketli. Evet.
Zeytin <laughs> Ne kadar süredir çalışıyorsunuz burada mesela?
Toprağımız. Vallahi bugün dördüncü gün, yarın beşinci gün.
Kaç ay?
Vallahi kaç ağaç olduğunu bilmiyorum.
Kaldı işte kısa kısa iki sıra.
He.
4 gündür mesai devam.
Evet. Dört.
Kolay.
İyi Allah'a şükür. 6 dönüm falan.
6 dönüm. Çok meşakkatli. Tek tek topluyorsunuz.
Tabii tabii. Vallahi ya daha satmadık. <laughs> 30 liraymış işte.
30.
Bir haftadan beri zeytin topluyor. Yani 6 dönüm yere de, bugün beşincisi gün, daha 3 gün daha gelir.
Bunun yemeği böyle zor.
Çok zor.
Yemesi güzel, emeği zor. <laughs>